Selam arkadaşlar, ben Ahmet. Arenada Uzi oynayacaktım. Ama şunu bir açayım dedim. Videonun niyeti. Bunu açmadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu like atanlar için. Evet. Like atanlar için teşekkür ederim. Maça giriyoruz. Ben maça girip geliyorum. Arkadaşlar elime Uzi alacaktım da elime M yedi ile başladım. O yüzden o öleyim lan. Öleyim mi? Bombayla öleyim bence daha.
The blue team has scored for the first.
Tamam tamam, ölmem iyi oldu. Sıkıntı yok. Ya oğlum. Ama dört kilo aldı ya. Ben eğil tuşuna basmadım az önce. Oğlum bak. Bak bak, iki kişi gelmeyin bak bak. Nereye gidiyordunuz? Tamam tamam. İki kişi birlikte sıkarsanız ölürüz, anladım. Uy ne güzel. Adamı şöyle tak. Şunu sağ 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 sağ.
Killing spree for the red team.
Tamam. Orada pusarak beni öldürürsün kardeş. Ya da asist oldum. Ben olursun. Şimdi böyle kilimi. Oo. Sakin şampiyon. Oo, ben onu öldürürdüm ya. Oğlum bunlar üç kişi ya. Bomba atarsam ölür müsünüz? Ölün de kurtulan. Ekran dönmüyor. Ölün. Ölmediler. Kilim çalındı.
Red team is in the lead.
Ya iki de bir duvar. Duvar var ya, yağlıyorlar sonra duvara pusuyorlar ya, alıyorlar. Ya.
Dur lan, ateş tuşuna basamadım. Diyorsunuz ki hep bir bahane, hep bir bahane. Evet. Hep bir bahane. Çıkar kafanı dört numara için. Hepsinin canı yok veya benim sanırım. Ya mermim bitti ya. Mermim bitti. Yoksa almıştım onu. Allah da. Allah ben canını azaltırsam dört numara alır. dört numara öl.
Reloading. Nice shot.
Video çık. Ne diyorum lan ben? Video çıkarmak için bu kaçıncı uğraşım bilmiyorum.
Enemy down. Reloading.
Öl bomba ya. Hadi. Ya bomba kaç saat sonra bas patlayacağım ya. Bir şey diyeceğim de bu kadar iyi nasıl oldu?
Be careful. You're losing the game.
Dur ateş tuşuna bas.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Reloading. No mercy. Cover me. Red team victory.
Aa, adamın canı yok neredeyse. Arkadaşlar bu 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 böyle bitemez. Sizi defaat yani kaybetmeyle güzel bir Uzi ıı, challenge'dan sonra. O yüzden ben bir Uzi challenge'ına daha gireyim. Evet arkadaşlarım benim güzellerim, canlarım, bir tanelerim. Ne diyorum bilmiyorum.
Team match.
Maça girdik diyecektim.
Let's go.
O kaçmış.
Reload.
Evet, üç numara.
First point for the red team.
Oğlum ne oluyor lan? Aa bak bu az önceki adam. Sinir olduğum oldu. Bak. Ya ekran döndüremedi. Ekran dönmedi, ekran.
Expired.
Lan mermiyi değiştirdim zannettim.
Killing spree for the red team.
Target down. Reloading.
Ya of, diğer silah. Aa, ben niye diğer silaha geçmedim? Ama canı yoktu ikisinin. Yok yani. E...
Reloading.
Ya bak, kill nasıl çalınır dört numaradan
Cover me.
izleyebilirsiniz.
Reloading. Cover me.
Evet, dört numara tekrar bir kill çaldı.
No mercy.
Mermi değiştir tuşuna bastım da sonra hemen ateş edince gözükmedi. Son saniye kadar. Adam çıkıyor.
Expired.
Sen bana artistlik mi taslıyorsun oğlum?
Target down.
Az önceki maçtan fazla killim olacak. Oo, demek. Tamam, şimdi kardeşim ölmeyi sen hak ettin. O zaman beni öldürecek misin? Oo. Ama benim gibi kolsuza ölmezsin. Evet, benim gibi kolsuz ölmezsin ama şimdiki kolsuz olmayan kişinin geleyim. Parmağım ağrıdı yemin ediyorum. Şu ben biraz biraz parmağım ağrıyor.
The blue team is in the lead.
Kötü şov oynayacağım şimdi.
No mercy. Cover me. Target down. Reloading. Cover me.
Dur, beni öldüreni gördüm. Tamam, Groza da yakından iyi oluyor. Mermi hiç hemen dürbün çıkarınca daha iyi oluyor.
No mercy.
Aradan gördüm oğlum seni.
Shot. Reloading.
Of canı yok, canı yok, canı yok. Çok öyle. Ne oluyor lan? Oğlum hem bomba hem şey hem silah. Aradan vuruşlar vuruşlar. Adam
No mercy.
Canım yok, çıkar mısın? Dört numara çık. Bak oradan bak ya şuradan.
You're about to win.
Ağlama tamam mı birazdan?
Blue team victory.
Aga vuruyordum. Evet on beş kill. Az önceki maçımızın iki katı artı bir aldık. üç asistimizi de eklersek killimize on sekiz kill'lik bir maç diyebilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve benim e, şu uzun aradan sonra çektiğim P U B G videosu üç yüz görüntülenme geçmiş, yirmi bir like. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.